Dostlar merhaba. Tom Clancy Splinter Cell'in yeni videosuyla karşınızdayım. Bu yanlış hatırlamıyorsam 7. video. 6 veya 7. video. En son burada kalmıştık. Şöyle bir mekanda kalmıştık. Infiltrate the refinery by the main pipeline. Main pipeline'daki rafineriye bir şey yapacağız. <laughs> Tam ne anlama geliyor bilmiyorum ama olsun. Yani en son bilgisayarlardan bazı veriler almaya çalışmıştık hatırlarsınız. Ve son olarak da bu değişik mekana bizi bıraktı. Yani buradan da nereye gideceğiz bakalım. Tepeye kadar mı çıkıyoruz? Sesim umarım iyidir. Oyun sesi de iyidir diye düşünüyorum. Allah herhalde şu karşıya doğru gideceğiz. Emin misin? Gidemiyoruz. Buraya gidemiyoruz mu? Gidemiyoruz. Nereye gidiyoruz? Baka mı girdi? Ya arkadaş. Bir dakika. Ki oyunların en kötü şeyleri. Galiba yeniden yükleyeceğiz. <laughs> Çünkü start diyelim. Bug'a girdim. Çünkü kardeşim oraya girme. Peki. Peki. Tekrar bir yukarı çık bakalım. Acaba şuradan mı gideceğiz? Yok. Nereye gidiyordum da ben öyle? Şuraya. Oraya gitmeyeceğiz o zaman. Buradan nasıl gideceğim peki? Lan burada da mı bug'a girdim? Oğlum bu nasıl iş? Girmeyek mi buraya? Ben anlamadım. Ha, şuradan ya. Evet. Evet. Demek buraya girmeyeceğiz. Bak ne demek ya. Neden? Tövbe estağfurullah. Lan niye girdim ben buraya? Ha.
Nereden geldim ben buraya? Merdivenden çıkmıştım. Çok mu çıktım acaba? Bir dakika şurada. Yalnız şuradan gidiliyormuş gibi hissediyorum. Bir dakika. Buraya gelince bir buglaşıyor mu? Yok, yok, yok. Bu demirin üstüne atlayamıyoruz mu lan? Benim öldü. Tövbe yarabbim. Ya geçtim işte. Tövbe yarabbim. Neyse, oyunların böyle manyaklıkları olabilir. Şimdi burada ne yapacağız? Bakıyorum nereye gidebilirim. Şuradan bir F5 yapayım da bari. Şöyle bir demire mi ineceğim? Ne yapacağım? Böyle. Buradan nasıl geçeceğim ben? Ha, şuraya mı geçeceğim? Şimdi
Visual on hostile forces. We're blowing the bridge immediately. Repeat, blowing the bridge.
repeat, repeat. Nereye repeat? Öyle mi? Öyle de gidemez. Nasıl geçeceğim ben oraya? Doğru yoldayım bence. Bir dakika şurada ikili bir şey açayım mı? Bunların üstünden mi gideceğiz? C'yle mi yapalım? Şöyle yapsın. Bunlara ha şöyle geçsin. Bunu bunlara mı gidiyoruz? Ha, bu arada şey yok. Aşağıdan mı gideceğiz? Bilmiyorum ki. Bakayım şöyle. Buradan geçemeyiz. Demir bizi şey yapıyor. Ha, karşıya atlayabilirim. Bunu atlayabilirim. Vay arkadaş, abuk sabuk yerlere soktunuz bizi ya. Repeat, repeat. Bir indir. Tekrar bir çömelek. Bir kaydedelim. Ha, kendi de zaten checkpoint aldı. Demek ki doğru yoldayız. Buradan gidemem diye düşünüyorum. Buradan mı gideceğiz? Nasıl gireceğiz oraya? Demir burada. Nasıl geleceğiz? Karşıya mı attı? Burada ip mi var? Sanki öyle yapacağız.
Tamam. Ne diyor? Neler oldu öyle? Nasıl geçeceğiz oraya?
Bad news, Fisher. Something got the military's attention.
Oh boy.
The oil rig just got bumped into the single digits on NATO's strike list.
Böyle çekti.
Find yourself a technician and get that data. Time just got scarce.
Teknisyen meknisyen mi? Bir dakika dur. Buraya yanlış. Hızlı yapalım. Evet. Buraya atlasın. Buradan atlıyor mu? Şurada merdiven gibi bir şey mi? Buradan çıkalım. Tamam. Nereye gidelim? Burada bir şey mi? Buna tırmanabiliyor. Evet. Ama şey var orada. Ama bir boru daha mı var şurada? Bak. Boru tam geliyor. Geliyor. Nasıl gidiyor mu? Benim değil, gelmez. Aşağıda yer var. Burada bir daha bir F5 yapalım. Bu beyaz yok. Nereden gideceğiz oğlum? Buraya olduğunu düşünüyorum ama ateş var orada. Şuraya geçmemiz lazım. Nasıl geçeceğiz? Bir bakalım biraz daha. Şu demire tırmanabiliyor muyum? Bir dakika dur bir. Demir daha vardı. Buradan gitsin. Evet. Buradan şuna tırmanacağım.
Ya havle ve la tövbe. Alttan mı gideceğim? Alttan gideyim diyorum da. Ben nerede? Yüzemiyorum ki. Ha bir dakika lan, altta yer var. Demir. Tamam git. Ne gitmiyor? Alttan gidemiyor mu şöyle? Vay arkadaş. Peki şöyle de yapamıyoruz. Buradan geç. Bu demirden bu tarafa gitsin, şimdi yanıp öleceğiz. Ya da şuradan tepeye tırmanma oluyor. Ya da zaten. Aa bir dakika, ben içine mi girdim? Tamam. Aa. Büyük burada bir şey varmış lan. Vay arkadaş. Buraya gideceğimi düşünmemiştim hiç.
Everybody look lively. Our computer technician is returning with the encryption key. I two men to meet him at the docking station and escort him to the data hub. Let's get this finished quickly. We're a sitting duck out here.
Çabuk bir şeyler yapalım edelim falan dediler. Ha buraya gelince direkt bölüm geçti. Nereden başlattı bizi? Böyle zemin, bodrum kat gibi bir şey. Biraz düşmanı. Yani artık yeter artık. O ne? Elinde çanta olan bir adam. Askerler peşinde. Bunu mu yakalayacağız? Ha bunu izle diyor. Bunu izle. Okey. Nerede? Ha. Nereden gideceğim abi? Çök çök çök. Askerler de var. Nasıl o zaman? Görüyor musun yani? Ulan oraya git diyor. Nasıl gideceğim? Bir dakika nereye? Neredesin? Ben gidemem. Ha şurada merdiven var.
Rahat ol.
Movement.
Allah ben gidiyorum ya. Görme, görme.
What's the situation? He looks dangerous.
Burada var. Biraz öldürmek baştan şey yapar.
Somebody radio Rico.
Ay.
Tell him we killed an American.
Tamam, şurada bir gördüm. Dur. Yavaş yavaş gidiyoruz. Merdiven görmüyor. Ya da atlamayacağım yani. Sessiz. Tamam. Şey yapıyor. Şimdi kardeşim.
Identify yourself. I'm not a foreign commando.
What in God's name do you think you're doing, Fisher?
He looks dangerous.
The mission's over.
İşte sonra adam hemen görmez. Acele etme diyor yani. Hadi bırak bu adam anlamaz. Gizli gizli yapacağım onu. Haklısın da adamlar da hemen görüyor. Çabuk gördünüz ya. Görüyorlar. Ses de çıkarmıyor. Kaç tane asker var bunun peşinden? 4 tane mi? Kaç? Bunlar da her şeyi görüyorlar yani. Nereden gideceğiz? Ha şurada bir tane daha var. Burada da tane var. Nerede bu adam? Geliyor mu? Burada da varmış ya. Gel gel. Şarap çanağına tükürüyor. Nereye gidiyorsun?
I'm letting Nikoladze make me paranoid.
Adamlar nerede? Hı. Evet, burada adam var. Ben nereye gitti? Çapıp da buraya doğru geliyor. Ya gelmiyor, arkasını arkasını böyle. Lan. Oğlum burada nereye gideceğiz? Bayağı tuhaf bir mekan. Tur mu atıyorsun?
GPS shows you trailing dangerously behind Piotr. If you don't get closer, we're going to lose him.
Tamam, ben de gelmek istiyorum. Nasıl geleceğim? Benim kardeşim. Nerede ki o adam? Çok mu yukarı çıktım ben? Belki de. Nerede ki bu adam? Buraya bizim çıktığımız yer. Tam bu tarafa nasıl gidelim? Ya da zaten bunlar çıktı.
Hurry up, Fisher! We need you close to Piotr when he logs in. We're getting dangerously close to aborting the mission.
Koy koy koy. Dur. Ben gidemiyorum. Arkadaş. Tamam bir dakika. Şuraya bir dakika. Şuraya girmem lazım değil mi? Evet. Buranın merdiveni bir şey yok mu abi? Tek bu mu?
Borulardan mı geçeceğiz? Ne yapacağız?
GPS shows you trailing dangerously behind Piotr. If you don't get closer, we're going to lose him.
Ben de istiyorum getting closer. Ay arkadaş, biz nasıl gireceğiz oraya? Nereden gidelim abi? Aşağıda zemin var. Değil mi? Şurada da demir var. Bir dakika. Evet, şuraya ne yapıyorum?
GPS shows you trailing dangerously behind Piotr. If you don't get closer, we're going to lose him.
There's something over there. I've got a situation.
Arkadaş, biz buraya geçemedik. Neyse, bugünlük bu kadar kısa yapmış olalım. Çünkü buraya geçemiyorum. Bir sonraki videoda artık buraya devam edelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.